Bir Seçim kanalından herkese merhabalar. Bugün Team Araştırma'nın yapmış olduğu Cumhurbaşkanlığı seçim anketini inceliyoruz. İlk olarak diğer kısmında gösterilen adaylar sınırlı bir destek aldı. Küçük partilerin liderleri ekonomik krizden ve protestolardan faydalanmaya çalışsa da CHP'nin ve İmamoğlu'nun gölgesinde kaldılar. Sırada Ali Babacan var. Ali Babacan ekonomik krizde uzmanlığını öne çıkarmaya çalışıyor fakat aldığı destek çok az. Babacan muhtemelen Yeni Yol grubunun ortak adayı olarak çıkacak. Ancak şu anki siyasi tabloda Yeni Yol grubunun geri planda kalmasından dolayı oyları bir hayli düşük. DEM Parti'nin adayı %3,5 ile 4. sırada. DEM Parti'nin oyları %9-10 gibi görünse de adayının düşük oy alması normal. Çünkü DEM Partililerin bir kısmı tıpkı 2018 ve 2023 seçimlerinde olduğu gibi güçlü adayın yanında yer almak istiyor. Aynı zamanda bazı DEM Partililer de partinin iktidarla yakınlaşmasından ötürü biraz uzaklaşmış durumda. Fatih Erbakan %4,7 ile 3. Yeniden Refah Partisi lideri olarak AK Parti'den memnun olmayan muhafazakar seçmenleri çekmeye çalışıyor. Ancak 19 Nisan'daki Filistin eylemlerine polisin müdahalesi muhafazakar seçmenlerde bile hükümet ifade özgürlüğünü kısıtlıyor algısı yarattı. Bu Erbakan'a sınırlı bir destek sağladı. Protestolar ve ekonomik kriz halkın değişim talebini artırıyor. Ancak Erbakan bu öfkeyi oya çeviremiyor. Faizsiz ekonomi vaadi bazı muhafazakar seçmenlerde yankı bulsa da geniş bir tabana hitap etmekte zorlanıyor. Erbakan daha kapsayıcı bir vizyon sunmazsa bu oranı artırması zor. Erdoğan %40 oranının da altına inmiş durumda. Hükümetin sert politikaları çekirdek tabanını korusa da genel desteği eritiyor. 19 Nisan'da Filistin eylemlerine polisin sert müdahalesi hükümetin otoriter imajını pekiştirdi. Bu, şehirli seçmenlerde ve gençlerde tepki yarattı. Liselilerin protestoları eğitim politikalarındaki keyfi uygulamalara yönelik memnuniyetsizliği artırdı. Veliler ve öğrenciler Erdoğan'ı sorumlu tutuyor. Merkez Bankası'nın İmamoğlu'nun tutuklanmasından sonra ekonomiyi düzeltmek için 30 milyar dolar harcadığı iddiası ve hayat pahalılığı ekonomik krizin derinliğini gösteriyor. Erdoğan, muhafazakar tabanını bir arada tutsa da ekonomik sorunlar ve otoriter algı nedeniyle gençler ve orta sınıf üzerindeki etkisini kaybediyor. İmamoğlu %50 sınırına çok yakın. Bu yüksek destek, hükümetin muhalefeti bastırma politikalarına tepkinin bir sonucu. 18 Mart'ta diplomasının iptali, 23 Mart'ta tutuklanması ve çalışma arkadaşlarının çevre hapishanelere nakledilmesi, hükümet muhalefeti susturuyor algısını güçlendirdi. 19 Nisan'da CHP'nin Filistin eylemlerine polisin sert müdahalesi İmamoğlu'nun mağduriyetini artırdı. Halk bu müdahaleyi İmamoğlu'na yönelik baskının bir uzantısı olarak görüyor. Liselilerin öğretmen değişikliklerine karşı protestoları genç seçmenlerin öfkesini İmamoğlu'na yöneltti. 11 Nisan'da ifade vermeye başlaması umut yaratsa da davasının seyri belirsizliğini koruyor. İmamoğlu değişim talebinin sembolü haline geldi. Ancak bu desteği sandığa taşımak için hukuki sürecin sonucunu beklemek kritik. Sizler de bu anketle ilgili yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Üyelere özel ayrıcalıklardan yararlanmak için katıl bölümünü inceleyebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.